Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Önder Hoca Standard Liège'de, ne bileyim işte Portekiz'de Braga takımında olsaydı tıpkı Bruno Pinheiro'yu almaya çalıştığı gibi Beşiktaş Önder Caraveliero'yu almaya çalışırdı diye düşünüyorum. Sadece Beşiktaş için bunu söylemiyorum. Birçok kulüpte bu durum var. Kendi evladına daha farklı davranıyor. Ne yazık ki davranması gerektiğin tersine.
Şu anki görüntü takım başına kalacak gibi gözüküyor. Konyaspor maçı çok belirleyici olacaktır. Bir yandan da hoca arayışları devam ediyor. Senin söylediğin gibi Vitesse'nin hocasına kimdi adam?
Leç.
Leç. Teklif yapıldı. Ama Vitesse bırakmıyor.
Bırakmıyor.
Çünkü Vitesse iyi bu sene. İyi top oynatıyor.
<laughs> Ne gülüyorsun başımıza?
Bir yandan da yabancı hoca arayışları öyle bir şey ki bir yandan yabancı hoca arayışı devam ediyor. Bir yandan da yerliler de haber bekliyor Beşiktaş'tan.
Evet.
Yani yerli hoca adayları da haber bekliyor. Bir yandan da Önder Hoca kalmak için bir şekilde tabii ki performans gösteriyor. Öyle enteresan bir şekilde devre arasına giriyor.
Bir yandan da Şenol Güneş olur.
Beşiktaş'ta eski başkan Fikret Orman'a ihraç talebi. Beşiktaş Kulübü'nün 2019 yılı olağan idari ve Mali Genel Kurulu'nda 121 imzalı önerge Divan Başkanlık Kurulu'na iletildi. Önergede Fikret Orman'ın Beşiktaş Kulübü'nden ihraç edilmesi talep edildi. Beşiktaş Kulübü'nün Akatlar Spor Salonu'nda gerçekleşen 2019 yılı olağan idari ve Mali Genel Kurulu'nda 121 üye imzaladığı önergeyle bir önceki başkan Fikret Orman'ın kulüpten ihraç edilmesini talep etti. Divan Başkanlık Kurulu'na verilen önergede yetkisiz şekilde 510 milyon TL bütçe aşımı yapması, bir genel kurul üyesinin darp edilmesi, sahte evrakla kulübe sporcu kıdemeli üye yapılması, 30'dan fazla taraftarın evinden gözaltına alınması ve kulübün borç yükünün altında kalması iddialarıyla Fikret Orman'ın ihraç edilmesi talep edildi. Genel kurulda yapılan oylama sonucunda oy çokluğuyla önerge kabul edildi. Ancak bu önerge Dilek ve İstekler bölümüne alınarak yönetim kuruluna sevk edilecek. Beşiktaş'tan sürpriz transfer hamlesi Vodafone Park'a geldi. Beşiktaş'tan transferde sürpriz hamle. Siyah beyazlarda idareciler transfer girişlerine de hız verdi. Beşiktaş kurmaylarının Ocak ayı transfer ve tescil döneminde savunma hattına bir takviye yapmak için karar kıldığı iddia edildi. Bu kapsamda Beşiktaş'ın transfer gündemindeki ilk isim netlik kazandı. Ajans Spor'un haberine göre siyah beyazlar Basel forması giyen Eray Cömert'i transfer etmek için girişimlere başladı. Haberin detaylarında genç futbolcunun Beşiktaş Göztepe maçını izlemek için Vodafone Park'a geldiği belirtildi. Eray Cömert'in siyah beyazlı idarecilerle pazarlıklara başlayıp başlamadığına dair bir bilgi belirtilmedi. 23 yaşındaki Türk asıllı savunmacı bu sezon Basel'de 19 resmi karşılaşmada forma şansı buldu. Genç stoper bu karşılaşmalarda istikrarlı bir performans sergilerken rakip fileleri bir kez havalandırma başarısı gösterdi.
Basel'in değişilmez isimleri arasında yer alan Eray Cömert'in İsviçre ekibiyle olan sözleşmesi 30 Haziran 2022'de sona erecek. Tecrübeli oyuncu devre arasında Beşiktaş ile el sıkışması halinde sezon sonunda bedelsiz olarak siyah beyaz takımın kadrosuna dahil olabilecek. İsviçre milli takımında dikkatini çeken Eray Cömert 7 kez İsviçre formasıyla sahaya çıktı. 23 yaşındaki genç savunmacının güncel piyasa değeri 2 milyon euro olarak gösteriliyor. Önder Karaveli ile yeni sayfa. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın Kasımpaşa beraberliğinden sonra istifa etmesiyle geçici olarak göreve gelen U19 teknik direktörü Önder Karaveli performansıyla taraflı tarafsız herkesin takdirini toplamaya devam ediyor. Futbol antrenörlüğünde 26 yaşında Beşiktaş altyapısında başlayan ve antrenörlük hayatının büyük bölümünü Beşiktaş'ta geçiren 47 yaşındaki UEFA Pro Lisans sahibi teknik adam, A takımla çıktığı 3 maçta 7 puan alarak 7. sıraya yükselerek hem taraftarın hem de yönetimin güvenini kazandı. Kasımpaşa maçından sonra teknik direktör getirmek için çalışmalara başlayan yönetim Daniel Farke ve Bruno Pinheiro'dan red cevabı aldı. Yerli teknik direktör konusunda acele etmek istemeyen yöneticiler Önder Karaveli'nin Kayseri maçını kazanması ve üstün oynadığı Fenerbahçe'ye karşı da beraberlik almasıyla yerli teknik direktör konusunda acele etmeme ve bekleme kararı aldı. Beşiktaş Önder Karaveli yönetiminde Göztepe'yi mağlup ederken Kara Kartal'da Karaveli ile beyaz bir sayfa daha açılmış oldu. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi Göztepe galibiyetinin ardından yaptığı açıklamada Önder Karaveli'ye sahip çıkarken şu ifadeleri kullandı. Önder hocam böyle devam ettiği müddetçe, ki bence edecektir, bizim onun arkasında durmamız lazım. Şansı bol olsun. Sezon sonu iyi gidiyorsa, başarılıysak, hocamız mutluysa, başardıysak 1, 2, 3, 5 sene devam etsin dedi. Yeni teknik direktör belirleninceye kadar geçici olarak göreve gelen U19 teknik direktörü Önder Karaveli bir yandan kendi hikayesini yazarken bir yandan da emin adımlarla Beşiktaş'ın teknik direktörü olmaya doğru yol alıyor. Beşiktaş Önder Karaveli'nin teknik direktörlüğünde daha golcü bir takım kimliğine büründü. Ligin 15. haftasına kadar 22 gol atarak 1.4 gol ortalaması tutturan siyah beyazlı ekip Karaveli'nin görev yaptığı 3 maçta 8 gol atıp 2.6 ortalama yakaladı. Beşiktaş'ta Ricardo Goulart harekatı. Beşiktaş'ın transfer harekatı ile ilgili Brezilya'dan sürpriz bir iddia geldi. Siyah beyazların Çin'deki takımı Guangzhou Evergrande'den ayrılan Ricardo Goulart'la ilgilendiği iddia edildi. Bolavip'te yer alan habere göre Cruzeiro ve Palmeiras'ın da takibi aldığı orta saha oyuncusu için Beşiktaş'ın dışında ABD ve Orta Doğu'dan kulüplerin de beklemede olduğu belirtildi. Bu arada Melo ile sözleşme imzalayan Fluminense'in de 30 yaşındaki hücum oyuncusuyla ilgilendiği ancak anlaşma olmadığı öğrenildi.
Beşiktaş'tan David Martinez atağı teklif ortaya çıktı. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Stoper mevki için Beşiktaş'ın gözdesi halihazırda Arjantin Ligi ekibi River Plate'te kiralık oynayan David Martinez. Paraguaylı stoper için siyah beyazlar hem haklarını almak isteyen River Plate ile hem de Palmeiras ile yarış halindeydi. Ole gazetesinin iddiasına göre Meksika'dan adı bilinmeyen bir takımla Betis de devreye girdi. Beşiktaş yönetimi Ocak ayında kiralık sözleşmesi sona erecek olan 23 yaşındaki stoper için oyuncunun haklarını elinde bulunan Defense Kulübü ile temasa geçti. Siyah beyazların genç yıldız için satın alma opsiyonunu kiralama teklifi yapacağı ifade edildi. Oyuncunun kulübü ise David Martinez'in bonservisini verirken %50 haklarını da elinde tutmak isterken genç stoperin satılacak haklarının %50'si için 4 milyon dolar istiyor. Profesyonel kulüp kariyerinde toplam 81 maça çıkan David Martinez bu periyotta 3 gol atarken 3 de asist yaptı. Paraguaylı stoper 9 kez milli takım formasını giyerken bir de gol kaydetti. Ersin Destan yazdı. Beşiktaş'ın genç kalecisi Ersin Destanoğlu penaltılardaki başarısını Göztepe karşısında da sürdürdü. Hürriyet'in derlediği habere göre bu sezon kalede olduğu maçlarda 3. kez penaltı atışıyla karşı karşıya kalan siyah beyazlı file bekçisi bunların ikisinde rakiplerine gol izni vermedi. İlk penaltı 10. haftadaki Galatasaray maçında yaşandı. Beşiktaş'ın 2-1 önde olduğu 79. dakikada rakip takım Mustafa Muhammed ile penaltı kazandı. Ersin rakibine gol izni vermedi. Ardından 16. haftadaki Fenerbahçe deplasmanında rakip takım 14'te mücadele 0-0 devam ederken penaltı kazandı. Topun başına Mesut Özil geçti ve Ersin bu penaltıda başarı sağlayamadı. Genç file bekçisi 3. kez penaltı sınavını Göztepe karşısında verdi. 41'de mücadele 1-1 devam ederken Soner Aydoğdu'nun kullandığı atışta devleşen Ersin rakibin ikinci kez öne geçmesine izin vermedi. Siyah beyazlı kalecinin penaltı kurtardığı iki maçta Beşiktaş 6 puan aldı. Geçen sezondan bu yana Süper Lig'de hiçbir kaleci Ersin Destanoğlu'ndan daha fazla penaltı kurtarmadı. İşte Beşiktaş'ta Rachid Ghezzal'ın sırrı. Kara Kartal'ın Cezayirli süperstarı Rachid Ghezzal, Göztepe ile Vodafone Park'ta oynanan mücadeleye damgasını vurmuştu. Tecrübeli kanat oyuncusu karşılaşmanın 60. dakikasında ceza sahası dışından yaptığı şık vuruşla golü bulup siyah beyazların 2-1 kazanmasını sağladı. Geçen sezon 8 gol ve 18 asistlik performans sergileyerek çifte kupanın mimarı olan Ghezzal bu sezon özellikle skor üretme konusunda sorunlar yaşıyordu. Takımın ileri hattında görev yapan Michy Batshuayi ve Kayler'in son dokunuşlardaki istikrarsızlığı sebebiyle birçok önemli pası asiste dönüşmeyen Ghezzal'ın Göztepe maçı öncesinde teknik sorumlu Önder Karaveli'den aldığı şut emrini uyguladığı ve skorer kimliğini ön plana çıkararak Kartal'a zaferi getirdiği bildirildi. Özellikle takım çalışmalarında ceza sahası dışından birbiri ardına klas gollere imza atan Ghezzal, hocasının kendisinden daha fazla sorumluluk almasını istemesi sonrasında gerekeni yapıp golünü attı.